Savaş. Bu ne <gülüyor> biçim bir <laughs> <Üstelerin> anlayışı <laughs> böyle? Dam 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 göstermiş olduğunuz kuşku uyandırmaya başladı. <laughs> Amel han bu düştü mü? Hayır. Ko. Ne demek istiyorsun? Açıkla. Flokseno savaş. Lan <laughs> lan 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 lan. Amasız kızmış seferlerdir lanetlisin. Biz mi? Dur. Başta tanıdık. Vatanın umutsuz sesine nasıl kulaklarını tıkarsın? Bir şey konuşurken dikkatli ol. Daha konuşmadım. Konuşacaksan. Fikir özgürlüğüne gereksinmesi yoksa vatanımın özgürlüğü yerin dibine baksın.